Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurban Bayramı yaklaşıyor biliyorsunuz. Kurban pazarlarını sizlerle beraber gezmeye devam edeceğiz. Tabii il il gezme şansımız yok. Bugün Tokat Zile'den sevgili Kemal abi bize bir video yollamış. O videoyu sizlerle inşallah paylaşacağım. Satın almak isterseniz telefon numarası açıklama kısmında bulunacak. Rezerve edebilirsiniz oradan. Kendinize kurban ayırtabilirsiniz. Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, Kemal abinin hayvanlarına nazar değmemesi için maşallah yazmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Herkese merhabalar değerli müşterilerim. Ben Tokat Zile'den Kemal Terzioğlu, Besici. Besimizin son bir ay kaldı. Son aşamasına doğru yaklaşıyoruz. Hayvanlarımız bir tondan al 200 kiloya kadar hasatlı hayvanlarımız var. Her bütçeye uygun. Besimiz devam ediyor. Sıkıntılarımız büyük. Bu sene kurbanlıklar aşırı derecede kesim devam ediyor. İnsanların gücü yetmiyor İstanbul'a götürmeye. Maliyetleri yüksek. Bir tır tutayım dersen 25 milyardan başlıyor sadece yola. Çadır parası, yer kirası, altının betonuydu, yem masrafıydı, 50 milyar giderimiz var. Sadece İstanbul'a gitmek için. İnşallah hayırlısı olur. Besimiz devam ediyor. Son 1,5 ay kaldı. Simental, melas, montofon, her türlü ırk hayvanımız var. Tüm müşterilerimizi Ferhat Paşa Kızıldağ Tır Parkı'na bekliyorum. Yine her seneki yerindeyim. Elimizden gelen kolaylığı sağlayacağız Allah nasip ederse.
Bu sene çok kazanmak değil, maliyetine elimizdeki hayvanları çıkarmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki maliyetler çok yüksek. İşte böyle devam ediyor. Kemal Terzioğlu'nu tanıyan tüm müşterilerime çadırımda bekliyorum. Elimden gelen kolaylığı sağlayacağım. Bunlar yerli ırklarımız. Yerli kara sığır dediğimiz hayvanlarımız. Bunlar simental kırmaları. Bunlar da hakiki simentallerimiz. Yemimiz bir günlük 1700 lira günlük masrafı hayvanlarımızın. İçinden çıkılacak bir vaziyet kalmadı. Zor durumda, inşallah gelecek seneye devamını getirebiliriz. Gel.
3.
Kullandığımız yemler tanesi 325 bin liradan alıyoruz. Günlük 6 torba yem yediriyoruz. Günlük ortalama maliyeti 1700 lira falan geliyor. Çoban mumanı hariç. Yem masrafı böyle. Saman 1800 lira falan kilosu. Bilmiyorum yani. Allah yardımcımız olsun hepimizin. İnşallah hayırlısıyla bu işin içinden çıkarız. Hayırlı günler diliyoruz.